Let's go turf for gangland.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda Nissan 350Z ile birlikteyiz. Nissan 350Z'nin alım macerasından bahsedeceğim. Sizleri çok sıkmadan biraz teknik verilerden bahsedeceğim. Aracımızda neler var ona bakacağız. Ondan sonra da yol videosuna geçeceğiz. Şimdi çok fazla sizleri bekletmeden bir an önce videomuza geçelim. Arkadaşlar Nissan 350Z uzun zamandır aslında hayalim olan bir otomobildi. Yaklaşık 9 ay önce kavuşabildim sonunda bu araca. Türkiye'deki arkadaşlarım bilecektir, hatırlayacaklardır izliyorlarsa. Citroen Saxo VTS bir türlü alamamıştım. Ya param oldu, arabayı bulamamıştım. Ya arabayı bulmuştum, paramı ayarlayamamıştım. Bu Nissan 350Z de aynı macera burada da Kıbrıs'ta devam etti benim için. Bu aracı aslında stok versiyonken almaya niyetlenmiştim. Cebimde böyle nakitle gittiğimde bir 5 dakikalık bir farkla kaçırmıştım. Kısmet bana değil. Dedim vardır bir hayır ama yaklaşık 8 ay önce nasip oldu, kısmet oldu, aldım. Özellikle lansman rengi arıyordum. Çok nadir bir renk arkadaşlar Kıbrıs'ta lansman rengi. İlk olarak Erciyes Üniversitesi'nde etkinliklerde, öğrenci etkinliklerinde ben bu araçla tanışmıştım. Stok versiyondayken egzoz sesine aşık olmuştum. Ondan sonra da unutamadım zaten. Bahsettiğim çok keyifli bir araç, çok güzel bir araç. Nasip oldu, aldık. Ama bizim aracımızda neler var neler yok biraz onlardan bahsedeceğim. Biraz ufak teknikle gireceğim arkadaşlar. Çünkü Nissan 350Z aracı sadece birçok video izledim. Hep gazlamalı videolar. Biraz daha teknik verileri bilmenizi istiyorum. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen, üretiminden uzun yıllar geçmesine rağmen çok özel bir araç. Atası biliyorsunuz Datsun. Datsun'un varisi bu araç arkadaşlar. Bizim aracımız 2002 model VQ35DE makinalı bir araç arkadaşlar. Daha önceki arkadaş biraz motoru ufak tefek gıdıklamıştı. Biraz onlardan bahsedeceğim size. Biliyorsunuz 350Z'lerde 2002 ve 2005 yılları arasında VQ35DE motor kullanıldı. 2005 sonrası 2009'a kadar olanlarda da HR makine kullanıldı. HR makine ile DE makine arasındaki farklardan bahsedeceğim. Ama ondan öncesinde bizim aracımız arkadaşlar lastikte 287 beygir dyno verisi var. Neler var aracımızda? Komple header style egzoz sistemi var. Daha önce beyin vardı. Ben beyinde bir sıkıntı yaşamak, günlük kullanıyorum aynı zamanda. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamamak için herhangi bir yazılım ya da beyin konularına girmedim arkadaşlar. Short shifter var aracımızda. Mishimoto radyatör var arkadaşlar. Bu Boston ek yağ soğutucusu, yağ filtresi var. Onun haricinde Emfik hava filtremiz var. Emfik daha çok aslında 350Z'lerde arkadaşlar Turbo ya da supercharger olanlarda kullanılan bir filtre ama bizim aracımızda atmosferik motor olmasına rağmen biz kullanmaya devam ediyoruz. Onun hava akışını düzgün sağladığınız müddetçe tavsiye de ederim izleyen arkadaşlara. Şimdi diyeceksiniz HR ile D arasında ne gibi farklılıklar var? Arkadaşlar o dönemler egzoz emisyon farklarından dolayı, yani egzoz emisyonları sebebiyle bu araçlara HR kodlu motor teknolojisine geçtiler. Aslında 0-100'leri aynı, onun haricinde akselerasyonları aynı. Sadece HR'ler biraz daha fazla devir çeviriyor. Egzoz emisyonları bir tık daha düşük arkadaşlar. Gaz kelebeği, bunda tek gaz kelebeği var 60 milim çapında. Onlarda çift gaz kelebeği var arkadaşlar. Onlar da yaklaşık 70 milimetre çapında diye biliyorum. Benden önceki Özkan da burada izliyorsa selam olsun. Özkan aracı bir dönem çok yüklemişti. Onda gaz kelebeğinin sanırım 75 milimetre kadar çıkartmıştı ama o dönemler bu araçta beyin de vardı. Birçok performans ürünleri vardı. Haricinde bu araçta benim mesela Skunk 2'nin üst kapak spacer'ı vardı arkadaşlar. Ben onu çıkarttım. Niçin çıkarttım? Araçta şu an beyin olmadığı için çok fazla gerekli görmedim. Niçin bu Skunk 2'nin spacer'ını kullandılar daha önce? Yazılım vardı araçta. Bir de kule gergisi takamıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 1,5-2 santimlik bir kalınlık olduğu için üst kapakta kule gergisine engel oluyordu. Ben kule gergisini kullanmak istediğim için, yazılımda olmadığı için Skunk 2 spacer'ı çıkarttım arkadaşlar. Görsel olarak aracımızda Japon Racing JR5 jantlarımız var. Full forged arkadaşlar bu jantlar. Oldukça hafif ve orijinal. Orijinal olduğu için de bunların mukavemeti de çok güçlü. Hem performans hem de, yani performans derken yoldaki viraj kabiliyeti çok iyi. Onun haricinde gayet dayanıklı ve hafif arkadaşlar. O yüzden forged jantlar, orijinal jantlar çok önemli. Bunun haricinde arkadaşlar BC Racing'in coil'leri var aracımızda. Birazdan içini açacağım, göstereceğim size. Sertlik ve yükseklik ayarlı BC'nin coil'leri var. Ben orta sertlikte kullanıyorum arkadaşlar. Günlük orta sertlikte gayet yeterli bir performans gösteriyor. Arada bir piste çıkıyorum. Ben çok zorlamayı sevmiyorum aracı. Limitlerde kullanıyorum ama limitleri aşmıyorum. O zamanlar zaten direkt sert bir şekilde ayarladığınızda daha yüksek performans, yol performansı elde edebiliyorsunuz arkadaşlar bu araçtan. Arkadaşlar aslında ben bu aracı birçok stok parça aldım ve bunları taktıktan sonra aslında bir video çekmek istiyordum ama dayanamadım ve çok istediniz. O yüzden yani çok çevremden isteyen oldu videoyu çek artık diye. O yüzden çekme kararı aldım. Nedir bu aldığım parçalar? Orijinal farlarımızı tekrardan aldım arkadaşlar. Bu yan sinyaller keza aynı şekilde. Orijinal plakalığı aldım. Orijinal plakalık bile o kadar fark ettiriyor ki arabanın duruşunu. Bunları takmadım henüz. Sonra araçta davlumbazımın ucunda bazı kırıklar var. Davlumbazımı aldım. Takamadım henüz. Onun haricinde arkadaşlar bu arka sinyallerimizde biraz hafif, tabii yılların vermiş olduğu deformasyondan dolayı biraz solmalar var. Ben bunları aldım. Henüz takmadım. Hepsi duruyor elimde. Aracımız bu Nismo V1 body kit olarak geçiyor arkadaşlar. Onun haricinde Dıştan çok fazla anlatacağım şey yok. Zaten Z'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada 76 milimlik bir egzozumuz var. Tek çıkış olarak. Performansa artısı olması için daha önceki arkadaşımız Özkan bu şekilde tercih etmiş. Ben de bozmadım. Hem sesinden ben çok memnunum. Birazdan zaten videolardan göreceksiniz. Hem sesinden memnunum hem de performansından memnunum. O yüzden onu bozmadım. Ama orijinal parçaları da temin edeceğim. Saklamayı düşünüyorum. Çünkü ileride kafamda şöyle bir kombinasyon var. Mat siyah jant ve çift çıkış egzozla belki bir kombin yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sözü çok uzatmayacağım. Arabanın yaşam alanından iç kısmını göstereceğim size arkadaşlar. Bazı detaylar var. Ondan sonra yol versiyonuna geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar 2002 model Nissan 350Z aracımızın yaşam alanındayız. Bizim aracımız arkadaşlar konfor paket olarak geçiyor. Burada Japonya'da aslında bu bir navigasyon değil. Bu TV ünitesi arkadaşlar. Bu şu an Kıbrıs'ta herhangi bir işlevi yok. Fakat yine de burayı bozmak istemediğim için bunu koruyorum ben. Birçok otomobilde olmayan, o dönemin spor otomobillerinde olmayan fakat bizim <laughs> aracımızda yani 350Z'lerde olan hoşuma da giden bazı detaylar var arkadaşlar. Burada koltuk ısıtmalarımız var. Bose müzik sistemimiz var. CD çalarlı bir müzik sistemimiz var. Orijinal. Ana ünite orijinal değil ama sistemin geneli orijinal arkadaşlar. 6 ileri aracımız. Onun haricinde en çok hoşuma giden detaylardan biri atası Datsun'dan gelen bir özellik arkadaşlar. Burada bir voltmetre var. Burada yağ basıncımızı gösteren bir gösterge var. Burada saat ve hızımızı gösteren bir gösterge paneli var. Ama her 350Z'de yok diye biliyorum arkadaşlar. Buradaki göstergemizin lap timer özelliği var. Ortalama hız. Yani bir piste çıktığınızda pist sürelerinizi şuradaki tuşla buradan girip pist sürelerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Yani araç tamamen aslında hem pist hem cadde odaklı kullanılmış diyebiliriz arkadaşlar. Ben diyorum ya, günlük de kullanıyorum, pistte de çıkıyorum. Yani ve inanılmaz derece sağlam, sağlıklı bir makinesi var. Bakımlarını doğru yaptırdığınız müddetçe. Yani hem günlük kullanıma hem de pist performansına uygun bir araç. Bu yüzden çok özel bu araç ve çok seviliyor arkadaşlar. Direksiyondan kumandalı müzik sistemimiz var. Bizim şu an bu işlevi yok çünkü bizim ana ünitemiz değişik olduğu için şu an bunlar çalışmıyor arkadaşlar. 8000 devri çeviren devri göstergemiz, benzin ve hararet göstergemiz var. Bir de Kıbrıs'ta olduğumuz için ve araçların çoğu Japonya'dan geldiği için 180 limitli kilometre saatimiz var arkadaşlar. Aracın devrini ben günlük kullanımda 7000 devri olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Burada aracın devrini de ayarlayabiliyorsunuz. 7000 devri geçmiyor araç. Direkt kesiciye giriyor. Siz buradan ayarı yaptığınız müddetçe. İsterseniz 6000 ayarlayın. 6000 ayarladığınızda 6000 de kesiyor arkadaşlar. Bizim aracımız zaten orijinalinde 6800, 6200, 6800 bandında zaten maksimum gücünü veriyor. O yüzden ben günlük kullanımlarda 7000 ayarlıyorum. Pist performansını bir tık daha artırıyorum bu devre arkadaşlar. O da benim en çok hoşuma giden özelliklerden biri arkadaşlar burada. Şimdi sözü fazla uzatmayacağım yine içeriden arkadaşlar. Dışarıdan birkaç özelliğinden daha bahsedeceğim. Sonra yol versiyonuna geçelim.
Arkadaşlar Z'nin, 350Z'nin ne kadar özel bir otomobil olduğundan bahsediyorum her seferinde. Bu aracı üretirken Z logosuna o kadar çok önem vermişler ki Z ruhunu, yani Datsun'dan kalan Z ruhunu her detayda göstermek ve size yaşatmak istemişler. Motor kaputundaki bu çizgiler aracın kaslı yapısına ve gücüne vurgu yapıyor. Dikkat ediyorsanız hep buradaki Z çizgiler olsun. Ya da işte bu iç yaşam hacmine girdiğimizde şuradaki havalandırma ızgaralarındaki Z logoları olsun. Kapı eşiğindeki bu Z logoları olsun. Buradaki nokta çıkıntılar. Sonra bu kapıdaki nokta çıkıntılar arabanın dinamizmine sürekli vurgu yapıyor. Standart 350Z'de, her 350Z dediğim, her 350Z'de olan arka kule gergisi arkadaşlar bu şekilde dizayn edilmiş. Yani bu aracın hem spor hem de günlük kullanıma uygun olduğunu her detayda hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce BC'nin coillerinin olduğundan bahsetmiştim. Bizim coillerimiz arkadaşlar, tercih edersiniz ya da etmezsiniz, bir şey diyemem. Bizim coillerimizin ayarları şöyle göstereyim, biraz tozlu olabilir burası arkadaşlar. Şurada şu şekilde sertliğini buradan BC'nin ayarlayabiliyoruz. Buraya gizlenmiş durumda arkadaşlar bizim coillerimizin ayarları. Bunu daha sonra şöyle kapatıyorum. Önde de yine aynı şekilde. Önden de arkadan da bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Biraz önce jantlarımızın full forged JR5 jantların olduğundan bahsetmiştim. Ölçülerden bahsetmedim size arkadaşlar. Arkalarda 275 30 19 ölçülerimiz var arkadaşlar. Önlerde de 245 30 19 ebatlarını kullanıyorum ben. Belki 1-2 ay sonra lastiğimiz zaten eridi, az kaldı. Belki 1-2 ay sonra 285 30 19 olarak kullanabilirim diye düşünüyorum. Çok fazla sözü uzatmayacağım arkadaşlar. Anlatmadığım birçok şey olabilir. Atladığım birçok şey olabilir. Yoruma belirtirseniz hepsini cevaplandırıyorum zaten. Şimdi sözü çok fazla uzatmayalım. Haydi yol versiyonuna geçelim. Biraz gazlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu Ceren'le birlikte çekiyoruz. Ceren de arabacı bu arada. Sesimiz geliyor mu bilmiyorum egzoz sesinden ama çok yüklenmiyorum şu anda. Ceren'de de bir Celica var. Li motorlu bir Celica var.
Evet.
O da bizden yani. Ceren ilk defa biniyor Z'ye şu anda. Bilmiyorum Ceren ne hissediyorsun şu anda ama.
Oo, çok güzel. Aslan külledi.
Tabii caddeye, trafiğe kapalı yerde yapıyoruz bunları.
Evet. Oh, çok güzel bir şey ya bu.
Biz düz gidemiyoruz. Yani <laughs> gaza bastığımızda düz gidemiyoruz yani.
Çok güzel. Hele bir de yani araba sürmeyi harika bilen birinin yanına binmek çok ayrı bir şey gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani otomobillerden keyif alan biriyle birlikte olmak güzel bir şey tabii benim açımdan.
Evet.
Bizim Kıbrıs'ın yolları çok bozuk. Çok bozuk olduğu için çok fazla sekiyoruz arkadaşlar.
Maalesef.
Biraz önce dış çekimde 30 profil yanaktan bahsetmiştim. O yüzden biraz sekiyoruz. Normal gitmiyor. Çoğu zaman çekiş kontrolü kapatıyorum.
İşte yollarımız normal olsa çok en büyük sorunumuz yollar zaten.
Aynen. Evet. Yollar çok iyi olmadığı için ya seke seke gidiyoruz ya da çok sağlıklı olmuyor basmak.
Evet.
O yüzden trafik kurallarına uyuyoruz arkadaşlar genelde.
Maalesef öyle.
Ceren, ne hissediyorsun? Nasıl, Celica gibi mi?
Ama şu an <laughs> yok, Celica'dan çok çok farklı.
Celica'dan biraz farklı mı hissediyorsun?
Çok harika. Bir de yan koltukta oturmak çok harika bir şey. <laughs> Çok rahat, relax, aşırı güvenli ve çok farklı bir zevk yani.
Yani
Her arabanın çok farklı bir zevki var. Bu çok ayrı.
evet. Yani Z'de şöyle bir şey var. Topukla diyor, vur bana diyor yani.
Evet.
Acıma diyor, vur diyor yani.
Hazırım, bekliyorum artık.
Evet. Bizim aracımızda arka lastikler biraz erittik. Erittiğimiz için çok fazla çekiş kontrol açıkken de atıyor arkadaşlar. Çekiş kontrolü iptal ettiğimizde zaten çekiş kontrolü diye bir şey yok bunda. Sadece gaz kelebeğini kesiyor arkadaşlar. Yoksa 2000'li senelerin çekiş kontrolünde çok fazla bir bunda ESP gibi düşünmeyin. Kullanması çok keyifli bu aracı. Ben 7000'e göre ayarlamıştım devrini. Şöyle biraz daha gazlayalım.
Evet.
Çok fazla konuşamıyoruz da.
Evet ya. Egzoz sesi, gazlamalar falan bunlar. Yollar ayrı. Ama tabii ki zevkimizi hiçbir şey elimizden alamaz.
Ben bu direksiyona geçince zaten çok konuşamıyorum. Genelde arabayı dinliyorum. Arabayla baş başa kalıyorum.
Evet.
Her yerde çok fazla tabii agresif hareketler yapmıyoruz. Gerek yok çok fazla agresif hareketlere.
Evet tabii ki.
Ama Z'nin keyfi çok başka. Z bambaşka bir keyif.
Çok <laughs> çok başka gerçekten.
Celica'dan sonra senin de Z'ci yapacağız mı?
<laughs> Evet, Celica'dan sonra gerçekten bu bayağı zevkli.
Evet. <laughs>
Güzel bir yol tutuşu. Gerçekten harika.
Bu arada arkadaşlar Ceren'de de Celica'nın haricinde bir de Integra Type R var. Kaan'la bir Integra Type R çekmiştik biliyorsunuz. Ceren Kaan'ın eşi.
Evet. <laughs>
O günlük hayatta bir Integra Type R, bir de Celica kullanıyor.
Evet.
Celica da çok keyifli. Ben biliyorsun yıllarca kullandım.
Çok. Evet.
Çok da keyif alarak kullandım Celica'yı. Yani onun zevki de çok başka. Ama arka itiş güçlü bir otomobil.
Evet.
Biraz daha farklı.
O çok başka. <laughs> O vallahi basalım.
Ne yapalım? Basalım mı?
Camları bile kapatalım.
Evet ya, rüzgarlar, egzozlar karıştı.
Ben şöyle
Şeyi merak ederim şimdi ben Akın, polisten hiçbir <laughs> sorunlar <laughs> yaşadın mı?
poliste bir maceram var. Sana ondan bahsedeyim.
Evet, çok merak ederim.
Şimdi bir gün Lefkoşa'dayım. Motorlu bir polis abimiz geldi. Polislere saygımız sonsuz.
Evet, tabii ki.
Böyle 30 kilometre falan gidiyoruz. Yanımda bir arkadaşım var. Böyle hareket halindeyken indirdim camı. Dedi ki Z'leri severiz. Senin Z de dedi güzelmiş dedi. Ondan sonra yalnız dedi biraz fazla bağırıyor dedi. Çekeyim mi sola dedim. Yok dedi. Devam.
Devam.
<laughs> Devam dedi. Bas devam dedi.
Devam.
Polislerde böyle farklı maceralarımız var.
Evet ya.
Yani burada otomobil kültürü olduğu için Kıbrıs'ta biraz daha burada daha esnek davranıyorlar.
Evet, daha açık, relax. Evet.
Tabii buradaki kullanıcı kitlesi de, yani bu spor araçları kullanıcı kitlesi de ona göre aslında çok zirzopluk yapan bir kitle yok.
Evet. Yok.
Herkes bilinçli arkadaşlar. O yüzden burada saygı duyuyorlar.
Kurallara uygun.
Yani biz de ona göre davranıyoruz. Burada pistler var. Her yerde zaten çok fazla basmıyoruz. Pistlere gidiyoruz. Buradaki imkanlar Türkiye'ye göre biraz daha fazla.
Evet.
Dolayısıyla pistlerde gazlıyoruz. Yani bahsettiğim gibi yani burada birçok şey ulaşılabilirlik açısından daha farklı olduğu için daha keyifli burada. Daha çok zevk alıyoruz. Ama yakında seni de bir ZC yapacağız gibi geliyor.
<laughs> Evet. Hepsinin zevkine vardık. Bir de bunun zevkine varmamız lazım ki içimiz rahat olsun.
Valla gaza basınca her şey bitiyor bende.
Evet, gerçekten öyle.
Bu arada Kaan da bizle birlikteydi.
Evet.
Kaan benzinliğe girecekti ama o geride kaldı galiba.
Evet, döndü en son. Yani sanırım gelir arkadan o da.
Şimdi bekleyelim, Kaan'ı da şey yapalım. Arkadaşlar biz gazlamaya devam edeceğiz biraz daha.
Evet.
Samimi bir video olsun istedik. Atladığımız birçok şey olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Selamlar, sevgiler diyelim.
Evet. Kendinize çok çok iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>